Fransızca öğreniyoruz. Bugün size artikleri göstereceğim. Bu konu benim de çok karıştırdığım bir konu aslında. Böyle size anlatırken ben de öğrenmiş olacağım. Bu artikler belirli nesnelerin önünde kullanılan şeyler. Le maskülen, yani erkekler için kullanılıyor. La feminen, yani dişiler için kullanılıyor. Feminen nasıl yazılıyordu ya? Şurada i mi oluyordu? Neyse. Le çoğul, pluriel. Bak artık Fransızca yazıyoruz her şeyi. Normalde buraya erkek yazardım. Erkek nesneler için le, dişi nesneler için la, çoğul nesneler için les kullanıyoruz. Bunlar belirli nesneler için. Yani o nesneyi daha önceden biliyoruz. Şimdi ben birkaç tane böyle şey yazdım. İşte kelime yazdım. Bu kelimeler üzerinden hem kelime öğrenmiş olacağız hem de bu kelimelerin işte le, la ya da les ile kullanıldığını göreceğiz. Bu arada Fransızca'da söylemiştim, sondaki T okunmaz, sondaki S okunmaz, sondaki E okunmaz. Bir de baştaki H okunmuyor. Tamam mı? Bunu aynı romanlar gibi okuyorlar. H bu. Şimdi adam, normalde adamın yazılışı homme. Adam demek. Bu sessiz harf olarak geçiyor. Fransızca'da H, H, ondan okunuşuyla H, sessiz harf. Bir kelime sessiz harfle başlıyorsa, normalde bu erkek ya, le koymamız lazım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani şu E gidiyor, apostrof geliyor, l'homme. Kadın ne demekti? Femme demekti. Hatta dünkü videoda görmüştük. Benim karım derken ma femme demişti. Dişi olduğu için la femme. Kız, fille, la fille. Erkek, garçon, le garçon. Bunu ben garsondan aklımda tutuyorum. Garsonlar erkek olur gibisine. Araba, voiture. Araba dişi, la voiture. Şunu da büyük yazayım da adama haksızlık olmasın. Ağaç, Arbre, arbre. Tam okuyamadım. İşte öyle. Ağaç erkek arkadaşlar. Le arbre. Fransızca'da her şeyin bir cinsiyeti var. Masa, table. Masa dişi, la table. Güneş, soleil. Güneş erkek, le soleil. Kuş, oiseau. Bu arada ben hepsinin cinsiyetini bilmiyorum ve ezberlerken böyle ezberledim. Mesela la table demek ki bu dişi. Le soleil demek ki bu erkek. Bu sessiz harfle başladığı için l'oiseau diye yazılıyor ve ben kuşun cinsiyetini bilmiyorum. Yani böyle ezberledim. Çocuk, enfant. Sesli harf olduğu için l'enfant. Ay, lune. Ay dişi, la lune. Ev, maison, şu S. Ev dişi, la maison. Kapı, porte. Dişi, la porte. Pencere, fenêtre. Hatta şurada bir dakika bak. Kitaptan kopya çektim. Şu E'nin üstünde şöyle bir şapka var. Ve bu da dişi. La fenêtre. Eğer bunlar çoğul olsa, mesela çoğul olduğu zaman cinsiyetine bakmıyoruz. Diyelim ki kızlar, les filles. Sonuna S geliyor. Diyelim ki erkek çocukları birden fazla var. Les garçons. Sondaki S okunmuyor ya, zaten okunuşu aynı. La fille, les fils. Le garçon, les garçons. La voiture, les voitures. Yani okunuşlarında bir şey yok. Diyelim ki ama onu sonra benim diyecektim de onu şey yapmadım. Tamam, benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarını da bir sonraki videoda söyleyeyim.
Videoyu editlerken gördüm ve kimse beni uyarmadı. Ağaç sesli harfle başladığı için le arbre olabilir mi? Şunu siliyorum. L'arbre. Yani çünkü sesli harfle başladı. E düşüyor, apostrof alıyor. Lütfen yanlış yapmayalım. Fransızcamızı doğru kullanalım.